Merhaba, bugün sizlerle beraber aslında bir şey yapmayacağım. Ben niye sizlerle beraber diye başlıyorum videoya, hep bunu merak etmişim. Neyse. Bugün sizlerle beraber değil, e, bin kupa juju yapacağım. Ve bunun videosunu işte ben önceden çektim. Ben şu anda bunu seslendiriyorum ekranda da gördüğünüz gibi. <laughs> Neyse, o zaman videomuza geçelim. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Çünkü beş yüz abonede şarkı çıkaracağım artık. Yeter lütfen. Yani abone olur musunuz? Sonraki videolarda daha bitmedi. Ve videonun kaydı şimdi izliyorsunuz efendim. Evet, merhaba. Bir anda videoya girdim. İki günde bir video falan filan. Az önce e, video yaptım. Ve şimdi de yapıyorum. Evet. Bin kupa Juju arkadaşlar. Neden hemen girdim? Lobide başlamadım. Çünkü e, tekrar oynayla girdim. Yani tekrar oyna iyi bir takım geldi. Çünkü ben niye tekrar dedim bilmiyorum. Yani bir şey vurgulamadım. Neyse hadi bakalım, bin kupa Juju geldi galiba. İnşallah. Allah'ın izniyle yapacağız bin kupa Juju'muzu. Juju. Bakalım. Bu arada arkadaşlar ben normalde bir tane video yaptım dedim ya. Ben o videoyu editledim. Hatta toplulukta da paylaştım. Ya edit programı çalışmadı abi. Footy gibi. Ya neydi adı tam unuttum. Hani yeni bir edit programı deniyordum. Abi gitti yok dedi. Sorun oluştu dedi. Ben de sinirimden sildim. Yani uygulamayı da. Hani ee, o yüzden video biraz gecikecek. Yani bu video da gecikecek. Diğer videoda gecikeceğiz arkadaşlar yani. O yüzden biraz sizden rica istiyorum. Diyeceğim de zaten bu video şahsen izlediğinizde gecikmiş olarak izleyeceğiniz için hani bu özürü nasıl kabul edeceğiniz bilmiyorum. Yani video gecikti. Onu diyebilirim belki. <clears throat> Neyse. Ee, biraz boğazım kurudu arkadaşlar. Hadi bakalım. Benden başka Sam oynayan birini gördüm de ben. Niger ben. Flamingo. <laughs> Onu arkadaşımla çok esprisine yapıyoruz ya. Hani en son videomda kullandım. Aa, ota bastım lan. <laughs> Bin kupa abi Juju ee, basitti ya. Ne bileyim. Hani tekrar oyna demek istiyorum. Video bu kadardı arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.